Hepinize selamlar. Kolaçan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine bir arazi videosuyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün yine Hero xpulse iki yüzde birlikteyiz. Şuradan ormana dalmaya çalışacağız. Ama nereden dalacağımızı bilmiyoruz. Evet. <laughs> Kaçak maçak girdik bir şekilde vallahi. Vallahi şu Xpulse'ı aldığımdan beri daha fazla çıkıyorum araziye, daha fazla eğleniyorum. Elinizin altında böyle bir şey olması çok iyi ya. Yollarda bilmiyoruz ama karambole gidiyoruz bakalım. Oo, toprak değişti. Daha doğrusu yol yok burada. Sence şu karşısı sığınak mıdır? Hadi bakalım. <laughs> Hop. Gömüldüm. Ne arıyorsun? Ne yapacaksın? Ne çıkacak? En fazla köpek çıkar. Onda da bizi ısıramaz. Korumalarımız var. Ne var burada? Ne yazıyor? Okusana ne yazıyor sen bilirsin. Hayat. Ne yazıyor?
Ferhat.
Hayat mı Ferhat mı la? bin dokuz yüz elli altı yazıyor. Adanalı diyor, Ferhat diyor. Bura neymiş eskiden, ne olmuş da? Ne yapıyorsun? Buranın altı bence bir şey la. Burayı örmüşler. Şu tarafa doğru gideceğiz.
Bir şey bulamadık. Hadi gidelim. Bazen diyorum ki böyle böyle bir seri hazırlayayım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bazen çıkayım diyorum böyle Xpulse'la ya da başka bir motorla, işte Cross, Enduro neyse. Alayım diyorum abi. Böyle keşif. Biz nereden geldik? Buradan mı? Keşif serileri yapayım size. Ne diyorsunuz? Güzel olmaz mı? Nereden gelmişiz? Şuradan gelmişiz. Keşif gezileri yapayım. Bineyim böyle. Bilinmedik yerlerde gezelim. Keşfedelim. Bir şeyler buluruz. Bir şeyler bulma heyecanını yaşarız. Eğleniriz, güleriz. Güzel olmaz mı? Bence çok iyi olur. Nereden gidelim? Sağdan mı soldan mı? Bakalım yolumuz nereye çıkacak? Odtü ormanı. Allah'tan üniversiteler var da böyle ormanlarımız Ankara'da en azından orman oluşmuş. Orman yapmışlar. Ne sen bildin ne el bildi kıymetimi Leyla Leyla. Hop. Bizden önce birileri gezmişim burada. Toprak çok yumuşak. Buradan daha önce motorcular geçmiş ya da bisikletliler. İnce bir teker geçmiş. Ama buralar bak asfaltmış eskiden ha. Şey gibi olmamış mı böyle ya? Filmlerdeki gibi asfaltmış ama kullanmaya kullanmaya artık.
Çekimlere boşuna yere gidiyor. Aha buraya gelecek.
Vallahi böyle motorları kullanmak çok keyifli değil mi ya? Bak hiç yol derdin yok, bir şey yok. Ama güzel. Böyle yollarda sürmek daha eğlenceli. Karşı yoldan gideceğiz herhalde biz. Aha, yol çok kötü, dikkat. Dikkat. Ay. Şuraları düşmeden gidersek. Allah. Aşağı atlamayak da. <laughs> Sen ne kadar arkamdasın? Çok çok, çok yakın gelme de. Şu aşağı sağ tarafa uçmadığımız sürece problem yok ya. Aha yol bitti la. Nereye gidiyorsun oğlum?
Aha işte dümdüz.
Lan nereye dümdüz?
Atlama rampası yapmışlar işte.
<laughs> Nasıl la? Geçmeyelim diye kazmışlar ha.
Geçebilir miyiz? Düşmedim.
Geçeriz.
Geçeriz dediğimiz yere düşüyor ona göre.
Geçeriz geçeriz. Rahat geçeriz oğlum.
Geçeriz. Şuradan aşağı aşağı düşüyor.
Tamam. Ya ara geçeriz lan. Bura ne? Ben burayı tek elle geçerim. Anam. Oğlum doğrulamadım ki. Yardım et. <laughs> Geçmekte sıkıntı yok da boyum yetmiyor. Aha. Tamam. Hadi bismillah. Aha. Buradan. Oh.
Ha, yardım. Ben de şu köşede.
Dur. İnin ön teker in. İn yavaş yavaş. İn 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 in. İn biraz in. Stop. <laughs> Stop mu etti? Lan zamanı mıydı? <laughs>
Bir de tam ettiği yere bak.
Tamam tuttum. Güzel. <laughs> Oy. Şu aşağı yola yine ineceğiz sanırım. Aha yine kapalı. Hangi sol? He. Buldum, yol buldum da. Oğlum bura nasıl bir yol lan? Nereye girdik biz? Aha. As. <laughs> Çok tam yol değilmiş ya bura. Şimdi fark ettim. Vallahi. xpulse ya kral. Ben şuraya yol zannettim. E yol işte bura. Ya sen bana bırak o işleri ya. Şura. Şura gel. Oh, yavaş in. <laughs> Yok bir bir. Dur dur inmeden bakacağım dur. <laughs>
Hadi bismillah. Taş baş yok değil mi yanında?
Hiçbir şey yok. Gel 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 gazla. Çık çık çık.
Kapılarına çarp kestim.
Dur bakayım. Askeriye Kulesi. Ah. Ankara'yı mı?
Lan ortası niye boş bu? Tuvalet için mi bırakmış? Yol kayboldu. Üç tane yol şimdi nereye gidiyor bilmiyorum.
Hangisi?
Şu yol da nereye gittiği belli değil, ileride gözükmüyor.
O zaten şey orada yol bitiyor.
Aha şey işte hastane.
Eskişehir yolu.
Şey
Yok la yakınız şeye. Vah. Ha gör işte. O kadar çok zıplayarak gidiyoruz ki saatim uyarı veriyor. Antrenman mı yapıyorsun diye. Koşuyor zannetti beni yazık. He. Ama ben şey istiyorum ya. Böyle yollarda sürüyoruz sürüyoruz da. Aralarda böyle bir şeyler bulalım. Ya ne bileyim işte ta tarihi kalıntı olsun. Mesela ne bileyim terk edilmiş ev olsun. Bir böyle şeyler olsun yani. Hani bir yapı olsun, görecek bir şey olsun. Amaç olsun yani. Evet, neredeyiz? Tamam. He, tamam, doğru yerdeyiz. Tamam, ileride ileriden sola yol var zaten, devam. Evet, gölü bulduk. Fotoğraf çekmeyin, video çekmeyin diyor. Gel sen gel. Anam. <laughs> Gelme gelme. Yine mi lan? Anam. Dur. Ya şu çalılık çarptım, şuna çarpınca dengem bozuldu. Şimdi çıkarım da. Ha. Ha şöyle. Şimdi oldu. Ulan. Nereye girdim ben oğlum? Bu çok yanlış yerlere girmiş olabilirim. <laughs> Hop güm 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 güm. <laughs> Bırak bırak dursun, geliyorum. Ben de işte bilmeyen bilmeyenlerle yola çıkıyorum. Bilmeyenlerle yola çıkıyorum, böyle oluyor ya. Dur. Anam. Arka boş. Ne oldu, düştün mü? He?
Don niye dönmüyor?
Yok dur. Oğlum işte orada dönmez ki. Şeyde yamaçtasın, dön. <laughs>
Şuradan mı gideyim ya?
Yo geri gel. Gel geri. Gel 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 gel. Şuradan çıkamam mı?
Çıkarım ben.
Çıkarsın bence de şuradan. Benim motora çarp. Soldan yap, soldan git. Tam sol yap. Şuradan anam. Şuradan çık.
Yok.
Ey hadi.
Dümdüz gideyim abi.
Ben motorumu alayım.
Köpekler de bakıyor ne yapıyor bu mallar diye. Vallahi. <clears throat> Dur. Nereden döneceğiz? Ayaklarımı nasıl kapatacağım? <clears throat> Yok. Şimdi hop. <clears throat> Rezilliğimize bir bakın hele. Şimdi şuradan çekileyim. Gel. Çıktın mı? Ha, çıktım. Şimdi bir tane patika yol bulalım. Buralarda süremeyiz. Dur bakalım. Oğlum nereden gideceğim? Yol yok lan. Ah. Şuradan gitsem. Şuradan da gitsem yok. Anam, ama buradan düşeceksin, haberin olsun. Hazır. He, ona göre gel. Düşmeden çıkamıyor. Şuradan. Ya oradan ya şuradan. Bak benim izimi görüyor musun? Orada kaydırıyorsun ona göre. Yani arka atıyor. Ya da sağdan da gelebilirsin. Geldim. Sakin. Sakin. Yol yok. Yol yok ama sakin. İnsan yolu yok mu ya? Vallahi ben çizgi mizgi yok, yardırdım gidiyorum. Yollar var. Ya daha fazla yormayalım motorları. Aha yoldayım. Hoppa.
Bence biz daha fazla inmemeliyiz. Ve tekrar döndük GoPro'ya. Vallahi yorulduk. Elim ayağım kolum belim hiçbir yerim tutmuyor ya. Biraz kondisyon yapmak lazım bu arazi işlerinde, yoksa çok yoruluyorsunuz. Eğlendik, güldük, biraz toparladık, geldik, yemek yedik. Şimdi de şehir merkezine doğru dalıyoruz. Oradan eve gideceğim. Nasıl bir video olduğuyla alakalı hiçbir bilgim, fikrim yok ama umarım görüntüler güzeldir de siz de memnun olmuşsunuzdur. Ara ara böyle araziye çıkmak istiyorum. Dediğim gibi keşfe çıkmak istiyorum. Çoğunlukla gittiğimiz yerler, bu videolarda gittiğimiz yerler daha önce gidip keşfettiğimiz yerler değiller. İlk defa gittiğimiz yerler. Her seferinde daha önce gitmediğimiz yerlere gitmeye çalışıyoruz. En azından ben gitmediğim yerlere gitmeye çalışıyorum fırsat buldukça. Biri tavsiye ediyor, şuraya da git, güzel. Oraya gidiyorum. Öteki tavsiye ediyor, buraya da git, güzel. Oraya gidiyorum. Sizin de tavsiyeleriniz varsa yorumlara şuraya da git. Gerçi senin motoru gitmez ama oralara xpulse çıkmaz ama yine de gidebilirsin dediğiniz yerler varsa oralara gideyim. Çünkü her yere gidebileceğimi düşünüyorum. Gidemeyecek yer bulana kadar. O yüzden <laughs> yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.